Ben şimdi geri borcumu vereceğim. Ondan sonra da
Uşak'ımızda konfeksiyon atıklarının rejenere dediğimiz sistemde senelik yaklaşık beş yüz bin tonun üzerinde e, elyaf, elyaf tekrar e, geri kazanılıyor. Bu anlamda dünyanın e, dört bir tarafındaki e, atıklar e, memleketimizde e, toplanıp burada e, tekrar ekonomiye kazandırılıyor ve e, çok büyük oranda e, pamuklu e, üretiminde önüne geçilmiş oluyor. Ekonomiye kazandırmış olduğumuz bu e, geri dönüşüm iplikleri sayesinde çok ciddi e, katkı sağlıyoruz şehir olarak. E, aynı zamanda P E T atıklarıyla da ilgili çok ciddi organize sanayi bölgemizde e, tesisler kurulu. Türkiye'deki e, P E T atıklarının yaklaşık yüzde otuz beşi e, Uşak'ta tekrar e, kullanıma e, geri dönüyor, geri dönüşümü sağlanmış oluyor.
Uşak e, tekstil geri dönüşümün merkez üssü. E, şu an dünyada e, tekstil geri dönüşüm kümelenmesinde en yoğun e, kümelenme e, Uşak'ta mevcut. Türkiye ekonomisine dol, direkt indirekt olarak yedi yüz yirmi yedi yüz elli milyon, yani bir milyara, bir milyar dolara yakın bir ekonomik e, değere e, sahip. E, Uşak e, bu işin e, Türkiye'de yüzde yetmiş beşlik, yüzde seksenlik kısmını yapmakta. altmış iki ülke ihracatımız var ama bu yaklaşık yetmiş yetmiş beş milyon dolar gibi bir rakama tekabül ediyor. Bu bizi tatmin etmiyor e, ama bunun en büyük sebebi e, ara mamulde kalışımız. E, nihai ürünlere yöneldiğimiz takdirde e, şu hali hazırdaki ihracatımızın çok daha kat ve katı üzerinde ihracat yapacağımızı e, düşünüyorum. Bugün dünyada kaynaklar tükenmekte. Biliyorsunuz kuraklık çok ciddi bir problem. Özellikle bu sene Türkiye çok kurak bir sene geçirdi. Ve dünyada da kurak bir yıl geçti. Burada en büyük faktörlerden bir tanesi su tüketimi. Biliyorsunuz bir kilogram boyalı kumaş elde edebilmek için yaklaşık on bin litre suya ihtiyaç var.
E, bu bunu biz hiç su harcamadan burada, yani çöpe atacağımız bu konfeksiyon kesik artıklarını burada kendimiz tekrar geri dönüştürerek ekonomiye kazandırıyoruz. E, yaklaşık e, Türkiye'nin pamuk e, üretimi altı yüz bin ton civarında. E, aynı zamanda bir milyon tona yakında bir ithalat söz konusu. Biraz önce de ifade ettiğim gibi e, şu an e, Uşak'taki fabrikalarda, yani bunu Türkiye e, çapında düşündüğümüz zaman e, altı yüz altı yüz elli bin tonluk e, bir e, elyafa tekabül ediyor. Biz bu elyafı e, tarlada ekmeden, konfeksiyondan kırpıntıları toplayaraktan burada geri dönüştürerek ipliğe çevirip bunun akabinde çorap, konfeksiyon e, ve kumaş, e, örme kumaş, e, dokuma kumaşa çevirerekten e, Türkiye ve e, tekstil ekonomisine e, büyük bir katkı sağlıyoruz.